Herkese merhabalar. Gelin Hanımın İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün etamin havlularımıza işleme yaparken isimlerin arasına veya yazıların arasına kesme işaretini nasıl koyuyoruz? Bunun yapımını göreceğiz. Öncelikle işlediğimiz havluya büyük harflerle işleme yapmışsak güllü veya düz bu şekilde fark etmez. Büyük harflerle işleme yaptıysak burada ben sağa doğru 10 tane boş kare bırakıp 11. kareyi çarpılayacağım. Yani bu harfimizin hizasından bitim yerinden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. karenin sol üst deliğinden iğnemi çıkaracağım. Buraya bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp düz bir şekilde bir üst sıraya çıktım. Şimdi gördüğünüz gibi yapmış olduğum ilk çarpım harfimin en üst hizasındaki çarpıların hizasına geliyor. Aynı sırada kalıyor. Sonra tekrar buraya bir çarpı daha yapıyorum. Bu kesme işaretini dediğim gibi büyük havlularda yapıyorum. Şimdi bu ikinci çarpıyı tamamlamak için battım. Düz bir şekilde değil de hemen onun solundaki delikten iğnemi çıkardım. Şu şekilde. Şimdi buraya iki tane çarpı yapıyorum. Tamamlıyorum. Ve burada iğnemi düz bir şekilde değil, onun hemen solundan iğnemi çıkardım çapraz bir şekilde. Buraya 3 tane çarpı yapacağım. Tamamlıyorum. Ve iğnemi düz bir şekilde bir üst sıraya çıkardım. Bu sefer iki tane çarpı yapıyorum. Tamamlıyorum. Ve yine düz bir şekilde bir üst sıraya çıktım. Şimdi buraya bir tane çarpı yapıyorum. Bu çarpıyı tamamlayıp iğnemi alttan çıkarıyorum. Bu şekilde büyük havlularınıza, yani büyük harflerle işlemiş olduğunuz isimlerinizi veya yazılarınızın arasına bu şekilde büyük bir kesme işareti koyabilirsiniz.
Bu şekilde arkadaşlar bu tarz kesme işaretini genellikle damat havlusu işliyorsanız veya bu şekilde güllü veya gülsüz büyük harflerle isim yazıyorsanız bu büyük kesme işaretini kullanabilirsiniz. Eğer küçük mutfak havlusuna işleme yapacaksanız onun için daha küçük bir kesme işareti kullanabilirsiniz. İkinci kesme işaretimize geçelim arkadaşlar. Onu da hemen yanına yapalım. Böylelikle karşılaştırmış oluruz aynı zamanda. Bu küçük kesme işaretimizi küçük mutfak havlularını işlerken kullanabilirsiniz özellikle. Küçük harflerle işlediğiniz isimlerinizi yazılarınızın arasında kullanabilirsiniz. Kesme işaretine başlamak için yazmış olduğunuz yazıda hangi harf en uzunsa en uzun harfin üst hizasını baz alıyorsunuz. Üst hizasındaki çarpının hizasından arkadaşlar sağa doğru geliyorsunuz. Yapmış olduğunuz kelimenin bitim yerinden sonra biz burada 10 tane boşluk bıraktık. Siz 6 boş bırakabilirsiniz. Tamamıyla sizin zevkinize kalmış bir şey. Çok da ayrık yapmayalım. 6 veya 8 uygun olacaktır. Şimdi bu şekilde en üst hizasını baz aldıktan sonra uzun harfimizi iğnemizi çıkarıyoruz. Bir önceki kesme işaretimizin başlama yerinde olduğu gibi buraya bir tane çarpı yapıyoruz. Tamamlayıp düz bir şekilde bir üst sıraya çıkıyoruz. Aynı şekilde yine bir tane daha buraya hemen üzerine bir çarpı. Tamamlayıp bu sefer düz bir şekilde değil de bu çıktığımız yerin hemen solundan çapraz iğnemizi çıkardık. İki tane çarpı yapıyoruz. 1, 2. Tamamlayalım. Ve düz bir şekilde bir üst sıraya çıkalım. Bu sefer bir tane çarpı yapalım. Tamamlayıp iğnemizi alttan çıkaralım. Bu şekilde de küçük bir kesme işareti de kullanabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Sizlere bu videoda kesme işaretlerinin nasıl yapıldığını göstermeye çalıştım. Faydalı olmamı istediğiniz, yardımcı olmamı istediğiniz konularınız varsa yapmamı istediğiniz işlemeler, bunu bana yorumlar kısmında belirtin. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Farklı ve yepyeni bir videoda tekrar görüşebilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.